Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda sağ taraf Barcelona'ya, sol taraf ise Real Madrid'e emanet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bu arada kalede sırf Courtois var diye kadroda dengesizlik var zannetmeyin. Farkındaysanız teknik direktöre de Hansi Flick'i koydum. Yani her şekil eşit takım. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde, yedek kadromuzu gördüğünüz üzere bu şekilde. Hemen rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde, yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Eğer unutmadıysanız haydi hız kesmeden maça. Hemen başladı Inzaghi ama olmadı. Hemen Vinicius. Vinicius. Kral oğlum, o nasıl bir giriş ya. Ha bu arada arkadaşlar, ileri sarmadan videoyu lütfen aşağıya sizce sağ kanat mı daha iyi oynayacak yoksa sol kanat mı? Yani sağ kanat Barcelona mı daha iyi oynayacak yoksa sol kanat olan Real Madrid'li oyuncular mı daha iyi oynayacak? Lütfen yorumlara belirtiniz. Kral, kral. Hemen Lamine Yamal, Lamine Yamal'dan kral. Gelmedi ne yazık ki ya adama. Hemen Araujo verdi Koundé'ye, kral. Yapma ama tek pas ya. Kral. Tamam, tamam, sakin, sakin. Tamam hadi şimdi çıkıyoruz. Hemen veriyoruz Vinicius'e. Vinicius'ten hemen Lewandowski'ye, kral. Lamine Yamal'a geçmedi ya yine. Çok güzel Koundé'ye. Hemen verdi Lamine Yamal. Lamine Yamal'dan kral hemen Lewandowski'ye doğru ama ne yazık ki Lewandowski ağır kalıyor yine. Hemen kral al, al oğlum. Tamam, offside çok güzel. Hemen Lewandowski, Lewandowski'den ne yazık ki Lamine Yamal'a gelmedi. Hemen Del Piero'ya geldi. Del Piero. Del Piero ama hemen Araujo aldı. Kral ya vallahi var ya. Oğlum sen nasıl bir adamsın lan? Helal lan kaleci. Lan bir dur lan, bir dur, bir dur. Tamam. Tamam tamam tamam, sakin sakin sakin. Kral Del Piero. Kral ne oluyor size? Hemen Araujo. Verdi Koundé'ye. Koundé'den hemen Lamine Yamal. Lamine Yamal'dan hemen Bellingham'a doğru. Kral Bellingham'dan mükemmel bir şekilde Pedri'ye. Pedri'den mükemmel bir şekilde Lamine Yamal'a. Lamine Yamal kral, orası değildi ama ya. Orası değildi ya. Abi ne oluyor Koundé? Hemen Del Piero gidiyor. Del Piero çekti. Kral Rüdiger geldi aldı. Hemen Bellingham. Hemen Pedri, Kral Koundé, Alba. Hemen kral bak Mbappe. Kral Allah aşkına ama ya. Vinicius şunu bırakma gözünü seveyim ya. Hasımlı mısınız topla ya, anlamıyorum ki.
Gördüğünüz üzere ilk yarı bu şekilde. Haydi hız kesmeden ikinci yarıya. Hemen Vinicius. Hemen Alaba. Verdi Vinicius. Hemen Pedri. Verdi. Bellingham. Bellingham! İlk yarının başlarında Bellingham mükemmel vuruyor. Jude Bellingham. Cevabı yapıştırmalısınız. Hemen David Alaba. Arao. Hemen David Alaba. Verdi Vinicius. Vinicius. Alaba. Yapma kral. Yapma kral. Mükemmelsin Kunla'ya. Hemen şöyle bir pas. Kral ver şunu pası. Çünkü kaçıracaksın biliyorum. Abi nasıl bir şey bu ya? Hadi oğlum. Tamam. Tamam. Kral hemen şöyle Alaba'ya. Hemen Vinicius'e doğru ama Vinicius yani hemen neden içeri doğru? Bütün değişikliklerimizi yaptık. Hemen Kevin De Bruyne içeri. Rafinha tabii ki. Rodrigo. Rafinha hemen Fernando Torres. Torres'ten hemen Rodrigo. Rodrigo'dan hemen Torres'e doğru. Torres. Torres daha yeni girdin ya. Biraz koş ya. Dani Carvajal kral. Çok güzelsin. Kral yapma ama ya. Yapma ya. Hemen Sadio Mane. Hemen içeri bir orta. Kral Rüdiger. Ya oğlum bir şey söyleyeyim mi? Onu dedim zannettim gol. Onu zannettim gol. Hadi Fernando Torres ya. Hemen kral tamam sakin sakin sakin. Hemen Valverde, Rüdiger, Alaba, Valverde, Valverde'den hemen Rafinha, Alaba, Alaba, Alaba yapma be. İleri doğru Dani Carvajal. Dani Carvajal'den Rodrigo. Rodrigo'dan hemen Mbappe. Mbappe ne oldu? Allah'ım inşallah faul. İnşallah penaltı. İnşallah penaltıdır. Aslında penaltı olsa böyle çeviremiyorum ki. Reis. Şimdi bir bakalım. Hemen sadece Mbappe mi vuruyor buradan? Hayır, Rafinha da vuruyormuş. Şimdi kral zurnanın zırt dediği yere geldik. Hemen Rafinha. Mbappe! Kylian Mbappe! Rafinha'nın pasında Kylian Mbappe atıyor. Var ya harbi diyorum düşünmemiştim ha. Hemen Carvajal.
Hemen Courtois verdi Alaba. Hemen Rafinha, Rafinha, Rafinha gidiyor. Rafinha gidiyor kral. Nasıl ya? Hadi gelin gel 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 çabuk. Hemen verdi Bellingham. Hemen şöyle bir pas. Hemen kral vur bir kere de. Tamam. Hemen kral. Hemen güzel bir kafa golüyle 3-1 bitiriyoruz. Rahatlıyoruz. Ama sıkıntı şurada oyuncular. Bizim önümüzdeki oyuncu tabii ki izin verir mi? Hayır. Arkadaşlar bence çok güzel videoydu. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizce hangi kanat daha iyi oynadı? Bunu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.